Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition videosu çekeceğiz. Başlayalım. Ee, kardeşim de... Şarjım bitti. Kardeşim gelmeyecekmiş.
Geleceğim. Hayır, şarjı bitmedi arkadaşlar. Geliyorum.
Arkadaşlar bir survival açalım. Sizin gözünüzün önünde.
Ben de parkur yükleyeyim ya. Veya parkur yükleyeyim mi abi ben?
Bilmem.
Parkur veya hapishane map. Haps, hapis mapı veya Hunger Games yükleyeyim. Ha? Ah tamam. Aynen Hunger Games yükleyeceğim.
Survival. Şunu şuraya alalım. Create World. Başladık arkadaşlar.
Gözünüz kör olacak la.
Heh.
Evet, başladık. Ee, öncelikle bir ağaç, ağaç, ağaç dedik, ağaç geldi ayağımıza. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ana bu benim beyin ağacı. En son buraya bir tane ev yapmıştım. Ana bu bölüme gelmiştim. Neyse. Kırayım şunu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta parkur. Aynen parkur yükleyeceğim.
Arkadaşlar kardeşim yanımda, ses çıkabilir bir sürü. Fazla yani.
Aynen iki tane iki kişi çekiyor arkadaşlar. Abi e, hapis yükleyeyim mi?
Efendim. Bağırmasan. Ben bilmiyorum kardeşim. Sen ne yüklüyorsan yükle de.
Tamam.
Arkadaşlar ne bitmez ağaçmış ya.
Yüklensin. Download. Download. Installıyorum. Downloadluyor şu an. Arkadaşlar launch derseniz atıyor. Ay Minecraft'a atıyor sizi. Giriyorsunuz o bölüme. Later diyorsanız geç diyor. Sonra yani.
Block Launcher anlatıyor arkadaşlar. Onun kanalına da abone olmayı düşünebilirsiniz.
Benim kanalım yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Aa, yetişemiyorum. Neyse.
Parkur mini game. Mini game yüklüyorum ha.
Hunger Game var mıdır acaba?
Bende var Hunger Games. En baştakini mi yüklesek? Ha bunu yükleyeceğim. Mega Dropper.
Parkur. Parkura geçelim.
Önce bir kürek yapalım. Ev için.
Şunu install. Sky Sky Island'ı indirdim. Oynarız Survivor.
Aa, maden buldum. Evi madenin baş ucuna yapayım. Alayım da şunu. Arkadaşlar iki dakika verin.
Bir dakika arkadaşlar, abimin yerine ben konuşuyorum. Abim hemen geliyor. Geldi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee,
İki kişilik map yükleyeyim ben.
sus.
Ha.
Yükle. Yükle ama sus yani, sessiz ol. Biz de video çekiyoruz.
Tamam.
Hmm, şurada bir yerleşebiliriz. Sıkıntı olmazsa. Ki olacağını bir... Oo, güzel bir yer.
Hop. Latte.
Sadece şunları böyle kapatmamız gerekebilir. Onları kapatmak da hiç sıkıntı değil. Şimdi şuradan bir kazma yapalım. Şöyle kazalım şurayı.
Yükle. Diyor.
Hem de madene yolumuz olur.
Ali Rafi tabii öğrendi.
He?
Oyun sevdiğini.
Öğrendi mi?
Ne dedi? Ha?
Arkadaşlar kuzenimiz birini... Aa. Yine biri geldi. Pardon.
Bir dakika arkadaşlar, ben de gideyim bakalım. Kim o?
Eylül ne yapacak?
Yiğit.
Eylül.
He.
Ya.
Yiğit gel. Gelmeyeceğim eve. Yiğit.
Gelemez bir şey Eylül. İşi var. Eylül gelmiyormuş.
Eylül.
Hoş geldin.
Ne?
Hoş geldin abi.
Gelemem. Ya istemiyorum hiçbirinizi.
Gelemez.
Kapa, kapa kapıyı, kapa.
Ne diyecek ki Eylül? Neyse boş verin arkadaşlar.
Aynen.
Biz işimize dönelim.
Kapandı telefon.
Neyse.
Toprak ne demiş biliyor musun?
Oğlum kapıyı kapayın.
Güzel ses çıkar. Toprak ne demiş biliyor musun? Güzel ses çıkarın.
Ha?
Güzel ses çıkarın.
Arkadaşlar yeniden birlikteyiz. Kapat, kapanmış telefonum. <clears throat>
Burayı güzel bir eve çevirebiliriz arkadaşlar.
Abi bunu yükleyeyim mi ya? Belki oynarız. Geliştiririz kendimizi.
Olur. Ya aman. Tövbe tövbe.
Bekle bekle ben giderim. Ama telefonum kapanmasın.
Tamam.
Ben artık yarın akşam.
İşine bak. Arkadaşlar oynayabilir, oynayamayabilirim.
Gel.
Oynayamayabilirim. Oynayamayabilirim. Belli olmaz o. Kardeşimden bir şey yüklüyorum. Ev yüklüyorum da.
Ben
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk.
Eylül.
Da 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 da.
Gel birlikte gidelim. Ha?
Ay parka geç. Aha. Biz ikimiz geliyoruz.
Burada helikopter nerede Ali Rafi?
Bilmem. Burada herhalde.
Tamam gel.
Lunch.
Tamam geliyoruz. Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Ya bir dur. Neyse boş verin.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar biz Tamam.
Parka gideceğim. Görüşürüz. Hadi gidelim. Acıyor.
Çirkin oldu. Bura mı? Bura ne zaman geldi ya? Ben onu işte biliyordum ama neyse. Burası biraz küçük ama şimdilik idare edelim. Arkadaşlar ya pek konuşmak istemiyorum ama neyse. Konuşabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu geceyi burada geçirelim. Yani chest. Nereye koyacağım? Şöyle bir alan yapayım. Tamam, iki chest'imiz var artık. Bot yapmam lazım. Buralardan kaçıp giderim belki. Arkadaşlar creative game mode yapabiliriz. Ah be. Yemek kaynağı için diyorum. Bir şey için değil. Ev mev için değil. Neyse sabaha kadar böyle bekleyeceğiz artık. Ne yapalım. Uhu, çok güzelim. Şu bölgede görüyorsanız gece bakın şu bölgede.
Kendimi şu an gerçekten zorluyorum. Şunları öyle yapayım. Yapmayayım.
Dun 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 dun. Hala akşam hala.
Abi yatak yapmam lazım benim. Göt korkusundan dışarı çıkamıyorum.
Ay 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 ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Elveda.